haraç kesen, siyasete karışan bir güruh haline geldiler. Ocak devlet içindir anlayışı, yerini devlet ocak içindir anlayışına bırakmıştı. Beğenmedikleri sadrazamları deviriyor, hatta Sultan Genç Osman ve üçüncü Selim gibi yenilikçi padişahları tahttan indirip katlediyorlardı. Artık onlar devletin kılıcı değil, kalbine saplanmış bir hançerdi. Tahta çıkan Sultan ikinci. Mahmud, amcası üçüncü Selim'in akıbetinden dersini almıştı. Aceleci ve hazırlıksız atılacak bir adımın kendi sonunu getireceğini biliyordu. Bu yüzden tam on sekiz yıl boyunca sabretti. Sessizce ve derinden çalıştı. Sadık adamları kilit mevkilere getirdi. Ulemanın ve İstanbul halkının Yeniçerilere karşı biriken öfkesini kendi lehine çevirmek için doğru anı bekledi. O an Avrupa tarzında eğitim görecek Eşkinci Ocağı adıyla yeni ve modern bir birliğin kurulmasıyla geldi. Bu aslında fitili ateşleyen son adımdı ve Mahmud bunu biliyordu ve beklenen oldu.